Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival serimizle karşınızdayız. Modsuz Survival oynayacağız. Yanımda Furkan var, gördüğünüz gibi orada çalışıyor kendisi.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.
Biz de çiftçi style'ayız bakın. Biz zaten çiftçiyiz biliyorsunuz. Yani çiftçi olmayı seviyoruz. Evet, bonus sandığı aldın değil mi Furkan? Bonus sandığı sanırım halletti o. Ağaç falan da kazdı biraz. Evet, şu taraflara bir hemen ilk başlangıcımızı yapıyoruz abi. Modsuz Survival serimizin ilk bölümündeyiz. Oba, evet, 8 tane aldık şimdilik, bunlar hemen bize hayat malzememiz olsun. Crafting yaptım mı? Zaten yaptıysan ya da yapmadıysan ben yaptım. Evet abi, şunu da aldık. Hemen çubuk yaptık. Hayır. Altın elma yapacağız, bunları cehennemde kullanacağız. Kardeşim bak. <laughs> Geliyorum geliyorum hadi. Şöyle geniş bir madenimiz olsun. Burası tek maden girişimiz olsun. Madenimize buradan girelim. Güzel. Güzel. Şimdi bakın. Kendi mazotunu kendi üretecek bu. Şimdi fidanıyla üretiyor abi. Tamam mı? Fidanla bir tane kömür yapsın, bizim için yeterli şu an. Merhaba abi. Merhaba. Evet. Evet, bir tane kömür yaptı bakın. Gördüğünüz gibi. Hem de iki tane yaptı. Süper şu an. İki tane kömür altına ekliyoruz ve kendi mazotunu kendi üretiyor. Sınırsız yenilenebilen enerjimiz hayırlı olsun. Bir tane buraya koyalım. Furkan nereye kadar indin? Bayağı inmiş Furkan ya. Furkan'ın indiği yerden inelim o zaman. Evet, bir tane de buraya koyalım. Demirimiz çıktı abi. Demirimizi hemen alalım. Ve koyunlarımızı kırpalım. Ne veriyor? Bir tane verdi. İki tane verdi. Güzel. Oo. Furkan'a da malzeme çıktı. Şu an sistem süper oldu. Eve bak lan. Tam fakir evi yaptım şu an. <laughs> Zengin fakirin evi abi. Fakir evi. Efsane evlerdendir. Abi bir dakika, arılar mesaiye kalmıyor mu? Önce yatakları yapacağım. Ondan sonracığıma bir tane kapı yapacağım. Buraya koyacağım abi.
Şuraya da şöyle bir dış aydınlatma olarak. Oğlum hemen nereden buldunuz beni ya? Tam fakir evi olduğumuz için direktman duvarı kazıyoruz ve fakir olduğumuzun bir kanıtı oluyor. Evet abicim. Şunu da şuradan aldık. Şöyle kapatalım da madene iniş direkt. Evet. İki kişi uyumadan. Ha. Furkan savaştan gelmiş. Ocağa koysana. Gel uyuyalım. Gir abicim. Sabah olsun, sinirlerim bozuldu artık. Evet, şimdi keşif falan yapacağız. Keşiflerimizi falan hemen yapmamız gerekiyor. Aa, bal kabağı bulduk. Çok iyi ya. Hemen alalım abicim. Bu arada size bir taktik olsun. Bal kabakları falan baltayla acayip derecede hızlı kazılır. Senin yumurtan bana lazım. Anladın mı oğlum? Anladın mı lan? İnşallah anlamıştır. Hiç tepki vermeden duruyor ama. Hadi oğlum sen aşağı. Hop cumburlop. Yarın bana yumurta vereceksin. Aa. Sağ ol lan. Al bir yemeği hak ettin. Şimdi gerek yok. Biz şuradan bir bahçe girişimine erişeceğiz abi. Tamam. Çıkmamış. Zaten de çıkmıyor diyor. Aynen doğru söylüyor. Zaten çıkmıyor. Evet, şimdi şunları da hemen ekeyim. Evet. Şimdi kemik tozu var mı kemik? Aa, bunların şeyi varmış bak burada.
Arıyor oldu.
Yok yok, bunların şu şey kovanına girdi. Sakın kovanı kırmayalım. Bunlar bizi acayip derecede peşimize düşüp sokuyorlar.
Vurma vurma.
Ne yiyor?
Çiçek yiyor çiçek. Eline bir çiçek al, senin peşinden geliyor. Bak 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 geldi bak. <laughs> Nereye gidersen geliyor ve besleyebiliyorsun çiçekle arıyı. Evine gidiyor ama herhalde akşam olduğu için. Bak besledin şimdi. Diğerini de besliyorsun. Diğer arı nerede?
Onlar ne yapıyor?
Diğerini beslediğin zaman küçük yavru arı çıkıyor.
Bal mı veriyor?
Bal veriyor. Bir de bahçenin üzerinde uçtuğu zaman gübreleme yapıyor. Bahçeyi daha hızlı büyütüyor.
Shooting stars. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them.
Evet. Güzel. Bununla zehirlendik işte. Oo, adam kılıçla gelmiş. Kılıcı düşmedi. Oo, oo, oo. No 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 birader birader gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Ok yok. Gel. Oo, ok çıktı, patlama. Şerefsiz lan, mobu yok ettin ya. Abi ne yaptın sen ya? Arkadaş yok olur mu o ya hiç? Modsuz Survival bölümümüzün ilk bölümünde bu şekilde bir gelişme, ilerleme kaydettik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Daha fazla video gelecektir. Bu kanalımızı boş bırakmayacağım. Bu kanala ben Modsuz Survival yükleyeceğim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.